Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte önceki filmde tank yapmıştık. Bir de sizlerden motor yapacağız. Böyle bir kolay bir motor. Kolay bir motor şuraya. Bir sahnede yapılır. Şuraya tekerleklerini yapıyorsunuz. Şurada bir tane şu şalter, şu düğmelerden koyuyorsunuz. Ben buraya salak şey böyle tamam, alıp bunlardan koyuyorsunuz. Şuraya yanlış yapmış. Koyuyorsunuz üstüne. Ne şöyle şöyle koyayım. Tamam, dur bir şunu yapamadım ben. De yapmıştım. Nasıl? Şöyle bir şöyle bir nasıl? Böyle düz olması gerekmiş. Şimdi oldu. Nasıl olmuyor ya? Ha, tamam arkadaşlar, videomuz bitti. Ben bunları yapamadım. Siz yaparsınız. Dur bir deneyeyim. Tamam, şimdi oldu. Tamam arkadaşlar, videomuz böyleydi. Motor yapmayı öğrettim sizlerle birlikte. Güzel bir motor. Da yalnız like atın videolarıma. Güzel video var. Hadi bay bay.